You got a bottle, girl going down.
Merhaba arkadaşlar, ben Koray, bugün size Skywars oynuyoruz. Yanımda Mehmetçiğim var. Ama oyunda yok.
Evet. Evet.
Şunu al. Çık çık çık. Kır şunu. Şundan 3 1'i. Orta var da şunu al. Buradan yine bir yol yaptık mı sıçarız ağzına.
Tamam.
Come here. Oha, adayın mı lagır ben mi lagırdım ya? Allah Allah. Şöyle. Şu. Şunu. Allah, bizde çok pis lag var ya galiba. Yok, dayın bizde var, yok ya, bizde yok. Devam et, bizde yok. Bu dayın chest almadı, biz alalım. Almış. Şöyle. İşte şuradan şu dayına da gidelim. Hop. Şöyle. Sakin ol. Cowboy, sakin ol. Cowboy sakin ol. Cowboy, cowboy, cowboy. Seni gidi seni. Kestik bunu da. Ortada yok. Şurada bir tane arkasından bunu dolaşalım hemen. Hemen şuradan arkadan oklayalım. Hop hop hop. Allah. Şöyle hemen görmeden. Hızlı hızlı. Şuradan düşürelim. Sonra şuradan yol yapalım ki. Hemen.
Koray geçen MCS'de bir hacker gördüm kanka. Adam havada game moddaymış gibi uçuyor böyle, ne kadar şekil biliyor musun? Yükseklere falan çıkıyor böyle.
Hadi lan.
<laughs> Anasını satayım, ne yaptın sen dedim ya. Adam uçarak geliyordu üstüme son 85.
Oha.
<laughs> Kadir'e gele kesemedik. Adam havaya geçiyor. Biz dokunamıyoruz, böyle yaylıyor falan bizi.
Çok cool.
Goodbye. Sen de gel abi. Oha lagger'a bak. Oha oha hadi. Lagger. Lagger ve GG. İlk oyundan GG yaptık, kazandık. Tebrik ediyorum. Naskiler. Tamam abi, anlıyorum seni. Kendin laggersın. Bana öyle diyor ya. Şöyle şuradan. Bir daha eski moda girelim. Değil mi abi? Değil mi Mehmet?
Hı hı.
İlk elle kazandık hayatım. Çok iyi.
Şu an aşırı hızlı yazıyorum. Sen yan döneyim diye. Dün oynayamadım zaten, kafayı yiyecektim.
Aferin sana.
Sağa sola vuruyordum kendimi.
Aferin sana. Şunu. Bak kiti değiştirecektik, unuttuk ya. Senin yüzünden unuttum ya.
Neyi?
Kitimi değiştirecektim.
Ne yap?
Şey küçük iyi değil ya. Neydi bunun ismi ya?
Armor mu?
Aa. Şey veriyor ya bir tane baltayla.
Hayır. Ekolojist bir tane.
Ha işte neyse.
Amblem 16 tane odun veriyor.
Aa, iyi değil.
Ne oldu Yusuf? Ya.
Allah. Oha. Oha dayım bir daha nasıl vuruyor? Aa ben de öldüm yuh ya. Gir belli. Ben nasıl ölüyorum abi ya? Adam ölüyor, biz de ölüyoruz ya sonra. Düşmeseydim ne güzel aldıydım. Başarılı olacaktım. Şunu al. Şunu, şunu, şunu. Şunu, şunu al. İyi şunları. Şunu şöyle yap. Buradan kılıç. Çok güzel. Adam geliyor galiba bize. Aşağı mı indi yoksa? Şöyle hemen oltayı at bu tarafa. Şuradan yol yapalım yine. Oo.
Ben 5 dakikaya geliyorum.
Hı. Düşmesin sakın bu dayı. Ay, adamın diamond pantolonu düştü ya. Yazık günah ya. Şuradan geçti karşıya, gidelim hemen ona. Hayır. Hayır. Sakin ol. Seni gidi rakip balboa seni. Gel buraya. Bir de golden yapılmıyormuş. Ne yapmış bu ya? Aç o chest'i öl. Açma da. Sen gidi akıllı seni. Evet, yürüyelim bu adama. Gel abi sen. Kapüşonda ben de seni yiyeceğim, gel. Sen ölüm. Sen öyle taktikle mi çalışıyorsun, gel. 2-3 defa vursam ölür zaten bu. Hadi.
Hemen şunu giy.
Geldim.
Tamam. Şunu canlandır. Hani ne oldu oğlum? Onda pantolon oldu. Al odunu. Gidelim. Oha, yukarıdan ne yapıyorsun sen? Deli. Yukarıda ne yapıyorsun sen? Çekilsene önümde. Allah, adam aşağı atladı. Hayır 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 hayır. Of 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 of. Oh, kestik. Kestik kestik kestik. Şunu şunu atalım. Yavaş abi yavaş. Oha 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 oha. Zırhımız iyi olmasa öleceğiz lan. Şöyle şu lavı yere koy. Al şimdi. Koy yere şunu. Şöyle şunları atalım. Şunu şunu şunu. Al yine bunu. Şunu da yakalım. Şunu al. Şunu at. Şunu al. Şunu yap. Adamla yine teke tek kalmışız. Adam nerede acaba? Acaba nerede ki? Aha. Bu gördüm dayını. Abi oradan nasıl geçeceğiz biz buna? Ne yapıyor bu ya? Chestler yenilendi. Biz chest'e edelim. Şunu şunu şunu. Şunu şunu. Ender Pearl çıktı, bu adamın ciğerini sökeceğim. Bir de utanmadan blaze koymuş bak. Bir de utanmadan blaze koymuş bak. Hadi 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 hadi. GG. Kazandık. Helal olsun valla. Son anda kazandık be. Adamı iyi kestim. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Like, yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.